bir Eylül itibariyle balıkçılarda av yasağı kalktı. Bizler de balıkçı esnafına bu sezonun nasıl geçeceğini sorduk. Hep birlikte izleyelim. bir Eylül av yasağının kalkmasıyla birlikte dün ilk ava çıkıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an mezgit falan çıkıyor. Barbun, istavrit, hamsi. Bu sene palamut olmadı. Ayın on beşinde çok olur herhalde. Hava sıcak olduğu için az çıkıyor balıklar.
Bu yılı geçen yıla kıyaslarsak eğer hangi balıkların daha çok revaçta olacağını düşünüyorsunuz?
Bu sene ufak balıklar daha fazla olur. Geçen sene palamut çoktu. Bu sene palamut yok gibi gözüküyor.
Fiyat tahminleriniz hangi aralıklarda olur balıklar için?
Şu an iki yüz iki yüz elli lira, on beş gün sonra daha düş-, düşer. yüz elliye, iki yüze düşer, yüz liraya.
Vatandaşa hangi balığı tavsiye ediyorsunuz ve bu balıklarda e, pişirme yöntemi nelerdir acaba?
Genelde uf-, çarşamba halkı ufak balık yiyor. Hamsi, mezgit, istavrit, onlar yani. Pişirme usulüyle tavada pişireceksiniz. Balığın şeyine göre değişir mesela. Mezgit ızgara olmaz, tava olur. Hamsi ızgara olur, istavrit ızgara olur. Bunlar. Akşam gayet iyiydi yani. Ufak balıklar çıkıyor. Ayın on beşinden sonra daha iyi olur. Şimdi hava sıcak olduğu için pek çıkmıyor balıklar.